Ne yapıyorsun?
Kaderimle baş başayım.
<laughs> Arkadaşlar annemler e, ceviz ve fındık göndermişlerdi. E, iki ay oldu mu annemlere gidelim? <laughs> E, bir ay olmuş.
Yılbaşında oradaydık işte.
Bir aydır onlar balkonda duruyor.
İyi.
Hakan'a geçen gün dedim artık onları pazar günü kır diye. Bugün sağ olsun o benim için kırıyor şimdi. Ceviz de iyi oluyor ya.
Bu evde kırılmaz ya. Böyle böyle köyde neyim olacaksın? Ceviz çekiç olacak, tahta olacak.
Ee, köy mü bulacağız şimdi ceviz kırmak için? <laughs> Yani sen de. Şu an evdeyiz ve evde kırmak zorundayız yani.
Ev batarsa karışmam.
Batacak, ne yapalım? Ziyan mı olsunlar? Bu arada ben cevizi çok severim. Böyle tatlıların içine falan da çok yakışıyor. Sabah kahvaltılarında da yiyoruz biz Niloş'la. Niloş da seviyor cevizi.
Günaydın. Aldım kamerayı elime. Güzel güneşli bir sabahtan hepinize bir merhaba diyeyim dedim. Gördüğünüz gibi kahvaltımı hazırladım. Tabii ki bu videonun en güzel görünen yüzü. Burada ne var bakın. Tatam. Süt. Arkadaşlar yoğurt mayalamak için e, sütü şimdi burada ısıtıyorum. Yalnız içinde Hakan'ın deyimiyle camı sütü olduğu için şu kadar da kaymak çıktı. Ve o kaymak şu an o kadar kalın ki anlatamam. E, tereyağı yapımını denemek istiyorum ama olur mu bilmiyorum. Şimdi bir kısmını şişeye koydum. Ayırdım, süzdüm. Şimdi bunu mayalamadan önce süzeceğim. Ve şu yoğurt kabına mayalayacağım. Bu arada <laughs> belim çok ağrıyor. Dün de oturma odasına yattım. Şimdi kahvemi aldım, içiyorum. Ama neyi unuttum? Neyi unuttum? Çay demlemeyi. Of, kahve yapınca çay demlemeyi unutuyorum. Bu arada bu farmasinin e, hindiba kahvesi. İnşallah ismini yanlış telaffuz etmiyorumdur. Yeni de uyanmadım. Bir saat <laughs> falan oldu ama e, onu içiyorum. Arkadaşlar ben bu kahveyi bıraktım. iki üç haftadır falan içmiyorum. İçmediğim zaman da kan şekerim direkt yerle bir oluyor. Dedim ki bu böyle olmaz. Sen devam et. Çünkü öbür türlü kan şekerim birden düşebiliyor. Gerçekten bunun kan şekerimi ayarladığını düşünüyorum. Herkes de aynı etkiye sahip mi bilmiyorum. O yüzden sabah kalktım, kahvemi yaptım ama çayımı yapmamışım. Kalkayım şimdi çayımı yapayım. Nilhan bugün erken uyandı. O uyanınca da biz geri uyur diye mama vermiştik. Hakan evdeydi. Ama maalesef uyumadı. Biz de kalktık. Ben hemen mutfağa girdim yoğurdu mayalamak için. İlk süt işiyle uğraştım. Gene yer gök süt bu arada. Tencereden tencereye dökerken ayrı bir döküldü. Tencereden şişeye dökerken ayrı bir döküldü. Tezgahları temizledim ve yerdekiler kaldı. Vallahi Hazır süt içmekten iyidir ama bu kadar zahmetli. Bu sefer taşırmadık ama öyle bir şey var. Ben tencereden tencereye <laughs> aktarırken taşırıyorum. Zahmetli bir iş yok yani. Çok seviyorum. Yoğurt mayalamayı da çok seviyorum. Çünkü ev yoğurdunu gerçekten hani hazır yoğurtlara göre daha çok seviyorum. Ama sen gel gör şu iş. Yani yaklaşık yarım saattir falan o sütle uğraşıyorum. Düdüklüden al, oraya dök, oradan oraya dök falan filan. Neyse bakalım, bu çok lezzetli olacak gibi bir his var içimde. Çünkü süt çok güzelmiş. Kaymağı diyorum ya bu kadardı ya, sabah üstünden çıkardım. Burada ojelerim de gitmiş. Neyse. Çok konuşmayayım, kalkayım, çayımı demleyeyim. Çay anca olur. Kahvemi içerken çayımı da demleyebilirim. O yeteneğe sahibim diye düşünüyorum. Evet. Bugün ama bu arada muhteşem, e, güneşli, güzel. O yüzden ben de hiç enerjik olmamama rağmen böyle içimden enerji geliyor. Neden? Güneş var. Güneş insanı çok etkiliyor ya. Hadi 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 çay demlemeye gidiyorum. Bay bay. Çocuklar şöyle göstereyim. Kalp yapmışlar karın açıklığından. Hakan da dün diyor ki sana kalp yaptım gördün mü diyor. Hmm dedim gördüm. <laughs> Zaten ilk e, Nazlı fark etti. Komşumun kızı hem de önceden öğrencimdi. Hocam kalp yapmışlar dedi. Ondan sonra aa falan dedim. Hiç görmedim. Ben günlerdir orada geziyorum ama hiç onun kalp olduğunu farkına varmamıştım. Sonra Hakan görmüş. Aşkım sana kalp yaptım gördün mü diyor. Sevgililer günü hediyem. <laughs> Tabii ki o yapmadı. Şimdi arkadaşlar şu çiçeklerimi de şey kaynayasıya kadar, suyum kaynayasıya kadar hemen sulayayım. Çiçeklerime kim nazar değdirdi kim? Hepsi gitti. Çok üzülüyorum. Evet. Bunlar sulandı. Şu kısma da varsa ve şöyle. Ay nereye tutuyorsun? Bu arada sosis kızartıyorum. Yanına da bir omlet yapacağım. Hemen çayımı da demleyeceğim. Arkadaşlar çay kavanozu alacağım diye mamayı almışım <laughs> gelmişim. Daha çayı demleyemedim. Diyorum ki Allah'ım mama yapacağım gibi. Neredeyse demliğin içine mamayı döküyordum. Akşamda Hakan biberonu getirmiş. İçinde çay var. Nilhan çay içmez normalde. Nilhan'a çay mı koydun diyorum. Ben canlı yayın yapmıştım. Yok diyor. <laughs> Şaşırmışım, dem koymuşum diyor. Şimdi ona benzedi. Dün akşam da ona çok gülmüştüm. Şimdi de ben yapıyorum. Bu su yeterli. Hadi bakalım. Sen burada demlene dur.
Şimdi arkadaşlar yoğurt mayalayacağım ya, bezimi hazırladım. Sosisi de kızarttım soğusun diye buraya koydum. Nilhan iki üç gündür sosis yemeye başladı. Normalde ağzına sokmuyordu. Şimdi o da kahvaltı alışkanlığı kazansın diye böyle iki üç tane ona da veriyorum. En azından bir şeyler girer diye. Çünkü dediğim gibi hiçbir şekilde kahvaltı yapma alışkanlığı yok. Sosisin de zaten sonu bir daha bulamaz herhalde. Neyse hadi ben çok açım. Kendime bir omlet çırpıp artık oradan sonrasını çekmem. Çünkü açlıktan ölüyorum. Sofraya oturdum. Omletim hiç istediğim gibi olmadı. Çünkü Nilhan'la uğraştım. Nilhan'ı şimdi sofraya oturtturdum. Ekmeğimi almamışım. Çayı da maalesef kahvaltıdan sonra içeceğim galiba. Demin almasını bekliyorum. Zaten yumurta yerken çay içemiyorum. Öyle bir takıntım var. Kahvaltı bulaşığını topladım. Şimdi e, Nilhan'ın üstünü başını değiştireceğim. Hem çok pislendi hem de e, altının değişmesi lazım her zamanki gibi. Bu benim sabah rutinim. <laughs> Ya gözümü açarken ya da kahvaltıdan sonra e, bu işler oluyor. Bugün e, üstünü değiştirmemiştim. Şöyle ebebekten tulum almıştım ya. Bu da kızıma küçük geliyor gibi. Tulumların hiçbiri olmuyor. O yüzden ben <laughs> bari bunu günlük giydireyim. Aslında ben bunu bir yere giderken falan diye almıştım ama şimdi bunu giydireceğim. Ondan sonra altını değiştireceğim. Her yer süt oldu. En azından yoğurt kovasına boşaltabildim. Kazasız belasız ama süte değmeyen tek bir aletim yok şu an. Hepsini değdirdim. Tek tek onlar yıkanacak. Makinem dolu, onu boşaltacağım. Sadece dediğim gibi kahvaltı sofrasını topladım. Şimdi geldim Nilhan'ın odasına. Nilhan Hanım gelmiyor. Şimdi onu bekliyorum. <laughs> Nilhan'ın pisliğine bakar mısınız? Kahvaltıdan sonraki hali. Vallahi o dediklerimi eğer çadırdan çıkarsa yapacağım. İçeri girersem de bir de oyuncakları döktü. Hadi gel anneciğim, üstünü değiştirelim öyle oyna. Hadi gel. Hep babacı. Şarkı söylüyor. Hadi gel. Hı hı. Hadi gel şarkını burada söyle. Teyzeleri bakın şu güzün, kızın. <laughs> Kızımın diyecektim, karıştı hepsi birbirine güzelliğine. Anneciğim çok güzel oldun. Saçın da çok güzel oldu, kıyafetin de. Ha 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 ha. Bu arada işimiz bayağı uzun sürdü. Yıkadık, pakladık. Biraz pişmiş. Onu temizledik. Pişik kremi sürdük. Ve Nilhan artık çadırında oynayabilirsin. Tamam mı? Tamam mı?
Miş. Nilhan çok meşgul. Şuna da kedi <laughs> deyip duruyor, tilki. Tisi deyip duruyor. Hadi gir bakalım çadırına. Aferin. Tamam, senden olmuş. Hadi oyna bakalım orada. Şimdi arkadaşlar yoğurdu mayalayacağım. Ama ilk önce e, şu yoğurdu sütle açacağım. Ben bu kaymağı da bunun üstünden almak istiyorum. Ah, damlatma. Hadi bakalım. Bu kaymağı da şu kaymağın üstüne alayım. Çünkü bayağı gene kaymak tutmuş. Tamamdır. Bu işte tamam. Hemen şunu çırpalım da. Ay, bu kase küçük geldi tüh. Arkadaşlar ben şöyle e, pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar çırpıyorum ki yoğurt da öyle oluyor. Bu arada geçenki yoğurdum ekşidi. O yüzden onunla mayalamıyorum. Gene hazır yoğurtla mayalıyorum. Güya mayalı kayıracaktım. Ama ekşidi. Neden ekşidi bilmiyorum. Kabından dolayı galiba. Bu arada bunun kapağında... Ay ne yapıyorum ya? Bulamadım. Bakın gördünüz mü? Yoğurdu sütle böyle pürüzsüz kıvama getirdim. Bu arada her yeri yoğurda bulamaya niyetliymişim gibi oldu. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir de karıştırayım. Hadi bakalım. Bu iş tamam. Arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Ben tel süzgeç kapatıyorum. Üstüne de şöyle bir havlu kapatıyorum. Sonra bunu sardıracağım şöyle. Bir de Nilhan'ın küçük montunu getirip üstüne kapatacağım. Evet, yeterli bence. Şuradan da görünüyor. En zor işi hallettikten sonra daha da zor işler beni bekler. Ama şimdi ne yapacağım? Çayımı içeceğim. Masa toplu. Çayımı içtikten sonra mis. Buraları toplayacağım. Bugün sadece burayla ilgileneceğim, o kadar. Bu arada dün diş macununa mana buldum ya. Yok markasız, yok bilmem ne diye. Vallahi iyi fırçaladı, ben çok beğendim.
Şimdi çayımı koydum ve çay içeceğim. Ne oldu? Ne oldu ona? Ne oldu ona? Ne yaptın ona öyle? Aa, neden öyle oldu o? Arkadaşlar şimdi odasına gitti, çadırında oynuyordu. Ben de odasına gittim yalnız kalmasın diye. O sonra koşa koşa buraya geldi. Takırtıyı duydum, anladım sandalyenin öyle olduğunu. Anne! <laughs> Üf diyor. <laughs> Ben tabii kamerayı elime alasıya kadar. Aa, çok şaşırdın İlhan bu duruma. Hemen onu düzeltelim. Dur sen elleme, ben düzeltirim. Çekil sen. Tamam mı? Düzeltelim hemen. Üzülme sen. Saat beş buçuğa geldi arkadaşlar. Ben daha yeni mutfağa girdim. Bu e, tenceredir. Ondan sonra çaydanlığımdır. Düdüklümdür. Onları cifliyorum. Süt bulaşığıyla uğraşıyorum. Daha hala <laughs> var. Poşetle ovuyorum, cif ve poşet. Şimdi burayı toplayacağım. Güya sizinle beraber yapacaktık ama ben dediğim gibi akşama kadar Nilhan'la <laughs> önce oyun oynadık. Sonrasında da onu uyuttum. Ben biraz dinlendim gece uyumadığım için. Şimdi ben e, buraları hızlı bir şekilde toplayıp şöyle şuraya da kıyma çıkarttım. Bu da erimiş mi? İnşallah kan olmamıştır. Şöyle köfte yapacağım bize. Yanına patates kızartacağım. Hem pilavımız var hem de makarnamız var. Ee, artık yemeklerimiz var dünden ve önceki günden. Onları yiyeceğiz. Ocağım leş gibi. Şimdi köfte kızartacağım. O yüzden ocağı temizlesem mi temizlemesem mi ona karar veremedim. Ama ilk önce şu kettle'ı da bir gene elden geçireyim. Her gün çaydanlık yıkamaya bıktım gerçekten. O kettle'a bir çözüm bulmam lazım. Bu tarafa yanaştırınca da tam ortada oluyor. Bütün işlerim aksıyor. Çünkü bütün işlerimi şu orta tarafta yapıyorum. O zaman ben buraları toplayayım.
Son olarak şu sulu yerleri de aldırayım. Buraları silmiştim biraz önce. Şöyle sadece suyunu aldıracağım. Sonunda oturabildim. Sanki çok iş yapmışım gibi. Valla bugün enerjimin e, nasıl diyeyim? Sabahki enerjim birden bitti. Gece uyumadığıma bağladım ben de. Ee, Nilhan'la müziklerle dans ettik falan filan. Bir baktım Nilhan uyukluyor. Gitti odasına. Biberonu aldı geldi. Anne beni uyut diye. Daha mamayı vermemle uyudu. Sonra ben e, o şey yaparken, bu arada tırnaklarım iyice gitti. Cifle uğraştığım için. Gideyim de ojelerimi sileyim. Zaten köfte yoğuracağım. Ondan sonra ay şu önümü de görmeyin lütfen. Her yerim şu an şuraya kadar cif olmuşum. Nasıl göstereceğim? Akmış. Şurası diş macunu galiba sabahtan. Üstümü değiştir. Daha doğrusu kızartma yapacağım için kızartma yapmayı bekliyorum. Banyo yapacağım bu akşam. Neyse Nilhan'ı uyuttum, yattım yattım, YouTube'da takıldım. Görüntülük işte annemi aradım, kardeşimi aradım, arkadaşımı aradım falan filan derken. Sonra tam işe kalktım, Nilhan uyandı. O da şimdi oyuncaklarıyla oynuyor odasında. Bir oturma odasına gidiyor, bir şey kendi odasına gidiyor. Oyuncak taşıyor galiba. Gene transfer şey sürecindeyiz. Burası da zaten yerler oyuncak dolu şu an.
Süt bulaşığını dedim senden başkası yıkamayacak, kalk. Biraz önce Hakan aramış diyor niye yıkadım ben yıkardım diye. Gerçekten süt bulaşığı beni çok, yani nasıl diyeyim, mutsuz ediyor. <laughs> Çok mutsuz ediyor. Yani öyle böyle değil. Artık şey yaptım dedim. Ya dedim sen yorgun geliyorsun zaten ben yıkarım. Başladım mutfağın. Önce bulaşık makinesini boşalttım. Nilhan daha yeni uyanmıştı herhalde bulaşık makinesini boşaltırken. Onu boşalttım. Bulaşıkların yarısına başladım. Yarısını kuruttum. Aa, kettle'ın da yüzü gülmüş. Biraz üstü yağlı kaldı ama bir de o kadar olmama rağmen niye yağ kaldı onu anlamadım. Sonra Nilhan geldi. <laughs> Anneciğim. Sonrasında işte hemen şuraları toplayayım dedim bilmem ne. Ocak batmış. Ocağı güya temizlemeyecektim kızartma yapacağım diye. Gene şöyle bir üstünden aldırdım. Efendim annem. Güzel kızım. Evet. Biraz önce elin sıkıştı ama yapma öyle. Evet. Evet anneciğim lütfen masaya çıkılmaz ama. Pis onlar. <laughs> Yeni çıktı bu diye soruyor artık. Çok hoşuma gidiyor dünden beri. Bu, bu. Bu. O da telefon anneciğim. Neyse yani anladığınız gibi. Köfteyi de Hakan'ın gelmesine yakın yapacağım. Taze taze hemen şey yapar, e, toplarıp, toplarıp ne ya, toplayıp yeriz. E, patatesi de o zaman kızartırım. Dediğim gibi dünden de makarna pilav var. Benim mutfakta işim bitti. Oturma odası dağınık, umursamıyorum orayı artık. Dün topluydu. Dün her yeri sildim, süpürdüm. Güzelce yaşanılacak hale getirdim. O yüzden mutfak gene pis yerler. Onu da yemekten sonra silerim. Evet, yoğurdum mayalanmış. Böyle olmuş. Tadı nasıl acaba? Da şimdi ben böyle sıcakken tadına bakmayı sevmiyorum. Bir gece de dolapta beklesin. Niye bağırıyorsun kız? Kız neden bağırıyorsun? <laughs> Allah'ım ya, ben bu kamerayı açınca bağırası tutuyor. Neyse. Bunu dediğim gibi sıcakken tadına bakmayı sevmiyorum. Bir gece dolapta beklesin. Sonra ben size fikirlerimi söylerim. Güzel mi çirkin mi diye. Fikir mi oluyor? Fikir oluyor. Evet, bitmiş bir Reyhan gösteriyorum size. Uykusuzluktan çok kötüyüm. Şimdi çayımı içeceğim. Sonra duşa gireceğim. Sonra da uyuyacağım demek çok isterdim ama daha Nilhan yatmıyor. Saat tam dokuz olmuş. dokuz buçuk on gibi de onu yatırırım inşallah uyursa. Şimdi babasıyla oynuyorlar. <sighs> Yoruldum. Ama beni ne yordu bilin. Bu kadar uğraşıp izlenmemek. Neyse. Müzik açtılar şimdi, oradan duyulur da telif yeriz diye <laughs> kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.